Of, zaman beklerken çok yavaş diye düşündü. Tam 7 gün, 168 saat, 1080 dakika geçmişti. Her dakikayı saymış mıydı acaba? Pazartesi gelmişti en son. Güneşin parlak, en tepede olduğu anda. Akrep ve yelkovan el ele tutuşmuş 12'nin üstündeydi yine. Beklemeye başladı. Onu özlediğini hissetti. Susamıştı. Sabırsızlandı. Dikenlerini uzattı, çiçeğine göz kırptı. Saksının altındaki böceğe gülümsedi. O anda kapı aralandı, neşeli sesi odaya doldu. Seni özledim, benim güzel dikenlim. Ben geldim. Evin.